Maskemizi 10 dakika beklettik ve çıkartıyoruz şimdi. Evet. Aldık. Hop. Evet, gördüğünüz gibi bir miktar sıvısı yüzüne geçti. Ve onu parmaklarımızla dairesel hareketler yaparak cilde yediriyoruz. Cildiniz için değişik maske tariflerini sitemize devam ederseniz ziyaretine ve videolarımızda izleyebilirsiniz. Birçok size güzel, pratik, organik maske tarifleri vermeye devam edeceğiz. Güzelimgüzel.com sitemizde. Evet, bir miktar yedirdik. Şimdi maskenin fazlalığını cildimizde siz yıkayarak bunu temizleyebilirsiniz. Cildimizden arındırıyoruz. Maske safhasını da bu şekilde tamamlamış olduk. Evet, şimdi güzel bir şekilde temizledik cildi. Şimdi normalde lifting de yaklaşık olarak 30'lu yaşlardan itibaren lifting yapmak gerekiyor cilde. Çünkü yüz ovali dediğimiz kısım yer çekimiyle birlikte yavaş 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 aşağıya doğru sarkar. Yüzde herhangi bir ürün şu an olmadığı için maske arkasından liftingin kaymasını engelliyor. O yüzden ben hafif bir serum uygulayacağım ve böylelikle liftingi birazcık daha kaygan hale getirerek etkisini arttıracağım. Evet. Göz etrafında yapılan lifting kaşın daha çok yukarıya kalkmasını sağlarken aynı zamanda var olan ya da oluşmaya hazır ince çizgilerin açılmasına yardımcı olur. Yanak kısımlarından yukarıya doğru bu hareketle toparlama işlemi yapabiliriz. Ve bu kılcal damarların biraz daha hareketlenmesini sağlayarak uygulanan ürünün emilimini hızlandırır. Aynı zamanda o kısmın çizgilerin açılmasına yardımcı olur. Yanlara doğru da uygulayabiliriz. Ve boyundan özellikle gıdı problemi olanlar için. Lifting düzenli paketler halinde hazırlanan seanslarla yapılır. Tek bir seansta liftingin etkisini seans sonrasındaki yüzdeki baktığınızda özellikle iki yanak arasındaki farklılığı ilk seansta bile görebilirsiniz ama düzenli olarak haftada bir gün uygulanan liftingle daha genel bir toparlanma seyredebilirsiniz ve daha sonra da koruma programları adı altında araları, mesafeleri açılarak daha farklı uygulamalar yapmaya devam edilir. Liftingimiz de böyle.